Evet, buyurun.
Merhaba, Ahmet Altınışık. Geliyor mu ses?
Arkadaşlar dinliyoruz.
Ahmet Altınışık, Mekatronik Mühendisliği bölümünden.
Evet.
Ee, bildiğimiz gibi Türkiye'de bir gay ve eşcinsel vatandaşlarımız var.
Hayda.
Bu
<laughs>
bu gay ve eşcinsel vatandaşlarımıza diğer bazı Avrupa ülkelerinde olduğu gibi mesela evlilik hakkı gibi haklar tanımayı düşünüyor mu?
Evet. Arkadaşlar lütfen sessizlik.
Veya bu konuda e, kişisel olarak ne düşünüyorsunuz Tayyip Bey? Bir sorum daha var.
Evet. Evet.
Son kısmı anlayamadım.
Kişisel olarak ne düşünüyorsun?
Bu konuda kişisel olarak ne düşünüyorsunuz? Böyle haklar tanınmalı mı, tanınmamalı mı, yoksa ne yapılmalı?
Evet.
Bir sorum daha var. Ee, Türkiye'de bildiğimiz gibi teknoloji üretimi yok denebilecek seviyede. Ee, Türkiye'deki teknoloji üretimini başlatabilmek veya teknoloji Türkiye'nin teknoloji üretmesi için partiniz ne gibi politikalar üretecek?
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Bir defa yani eşcinsellerin de kendi hak ve özgürlükleri çerçevesinde bir defa yasal güvence altına alınması şart. Zaman zaman bazı televizyon ekranlarında onların da muhatap oldukları e, muameleleri bir defa insani bulmuyoruz. Bu ayrı.